Sabah şerifleriniz hayır olsun. Günaydınlar efendim. Yeni güne bismillah. Bakın elimde 10 parça böyle sağlıklı kuş var. İçlerinde şekil kuşlar var. Nuhudi dişi hoş bir kuş. Fındık dumanlı dişi hoş bir kuş. Kara dumanlı var bakın burada. Kanat vereceğim şimdi kuşlara. Büyük ihtimal oyunlu abiler. İçinde kaplan var bak bir tane. Kaplan var içinde bir tane. Arka tepe sabunimiz var. Önümde oynadı. Arka tepe mavimiz var böyle. Yoğun tüylü hayvan. Güzel kuşlar var abiler içlerinde. Çok uygun bir kadro abiler. Alın kaçırmayın bakın. Dumanlıya bakın. Rüya gibi. Rüya gibi. Teker teker ben ürküteyim kuşları. Kanat vereyim. Kanat çalıştıran bir kuş dişi Nuhidi. Bakın. Uçar yani uçar. Bu kuş diyor ki ben uçarım diyor yani. Alın. Tembel değil yani. Hantal ve tembel değil kuş. Bakın bu da güzel. He. Bak vallahi bu da güzelmiş. Bu da şey bu bakın bu kuş da kanat çalıştırıyor. Yani kanat hareketleri güzel. Ha, taklasında döndü, kamera yakaladı mı bilmiyorum. Ya alçak kalıyor abi. Yer alçak kalıyor. Hayvan takla atmakta çekiniyor. Arka tepemiz. Yoğun tüylü hayvan. Kaplanımız. Kanat sesi muntazam, harika. Bunun kanatlarında boşluk var. Bakın makas var kanatlarının aralarında. Sabuniye bakalım. Antrenmanla güzel bir şeyler çıkar bu kuştan. Aynen öyle. İbikli ayna kuyruk dumanlı. Yani içlerinde bunların sökük kuşun kuyruk açışına bakın kanat çırptığında. Yani boş çıkma ihtimali yok abi.
Vurdu vuracak yine bakın o. Hadi bakalım geçin şöyle bir aile fotoğrafı verin. Hadi. Çok güzel kuşlar var abiler. Ya işte bunların içinden mutlaka bir cevherler çıkar yani bunların içinden. Mutlaka cevherler çıkar. Kelle başı kaç lira biliyor musunuz abiler? Yine çok komik bir rakam söyleyeceğim. Kelle başı kaç lira biliyor musunuz? Ya 170 lira olsun ya. 170 lira olsun. 10 tanesi 1700 lira yapar. Vallahi işlerinde güzel kuşlar var ya. Vallahi diyorum ya. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Şu hayvanın güzelliğine bakın. Perçemli ayna kuyruk dumanlının güzelliğine bakın. Kaplanın güzelliğine bakın.